Maliye Bakanı, Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek söylediği şeylerle ortodoks politika, böyle bir de afilli bir isimler uyduruyorlar. Yani bilinen klasik sistem, kitabi sisteme, dünyada herkesin uyguladığı, küresel tanrının her ülkeye uygulattırdığı sistem uygulanacak. Asgari ücretler, sabit gelirler çalışacaklar. Haklarını alamayacaklar. Alamadıkları hak kısmı gerçek realite, yani açlık sınırının üstünde para kazanıyorlar normalde ama arada tırpanlama olduğu için bu küresel tanrıya gidiyor. Bu sisteme geri dönüş var tekrar. Yani Türkiye'de bütün bu edebiyatın sonunda çıkan şey şu. Küresel tanrı hükümete diyor ki sen yeteri kadar bana para gönderemedin, haraç gönderemedin. Ben şimdi o eksik kalan, bana göndermen gereken eksik kalan kısmı sen almayacaksın biraz, ben alacağım, ondan sonra bakarız duruma diyor. Konu bu.